Muhterem hocam, Kübra'mız kursumuzun ilk hafızı.
Maşallah.
C grubunda İmam Hatip Ortaokulu'nda devam ediyordu.
Tebrik ediyorum. Selamünaleyküm. Buyurun, buyurun. Oturun bakalım. Hafızlık yapıyorsun. Ha maşallah. Sen ne zaman bitirdin hafızlığı? Size başarılar diliyorum. Peki. Hocam kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Nasıl sınıfınızdan? Memnun musunuz? İyi mi çocuklar?
Memnun hocam. Daha da evet. Üç tanesi başladı zaten.
Sen de Kur'an'a geçmişsin. Peki.
Başlayacak kursumuz.
Aa, maşallah. Bire başlayacak değil mi o?
Bire başlayacak inşallah.
Bir var, iki var, üç var, dört var. Muvaffak eylesin inşallah.
Ondan sonra
Elif var. Senin isim neydi?
Tuğba hocam. Evet, buradayım.
İyi, birlikte.
Beraber görev Yıllardır ikimiziz.
İkiniz mi? Başka var mı hocam?
9 yılı bitirdik hocam.
Haftanın ilahisi oluyor, haftanın peygamberi oluyor.
Cenab-ı Hak yardım.
Bu hafta haftanın peygamberi olarak Hazreti Nuh'u işledik.
Allah muvaffak eylesin. En güzel. Evet.
Haftanın hadisleri oluyor, işaret diliyle hadislerden işte.
Hazırlık aşaması.
İyi, hadi bakalım. Allah muvaffak eylesin. Başarılar diliyorum.